Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuza karşınızdayız. Bugün futbol topuyla sektirme challenge çekiyoruz. Yanımda değerli konuklar var. Sağ yanımda Mustafa Kocaköse, Dimarika lakaplı. Evet Mustafa, seni tanıyabilir miyiz biraz?
Merhaba, ben Mustafa Kocaköse, on yedi yaşındayım. Futbol oynamayı çok seviyorum. Ee, beraber sektirme videosu çekeceğiz. Yanımda çok değerli konuklar e, var.
Sol yanımda ise Kerem Soylu bulunmakta. Kerem, sen kendini tanıtır mısın bize?
Ee, ismim Kerem Soylu. on yaşındayım. İddialı, iddialıyım. İnşallah birinci ben olacağım. Diyeceklerim bu kadar.
Evet, hadi videoya geçelim.
Oh no, that is what they all say when they
Kamera mouse.
Arkadaşlar şimdi herkes kuvvetli ayağıyla sektirecek.
Hadi Mustafa, başla bakalım. beş, on altı, on yedi, on sekiz. Mustafa sen kaç yapmıştık?
on sekiz. Kerem sol sağ oynuyor.
Tamam, beş tane sol düşüyoruz mesela. beş tane sol düşüyoruz mesela. beş tane. Ay kaç? Ben saymadım.
Sen kendin say.
Daha sonra bıraktım ben.
kırk falan.
Tamam, otuz iki de yap.
kırk. Kafada soru işaretleri.
otuz beş, otuz beş arkadaşlar, otuz beş tamam, otuz beş.
Oğlum Kerem'e bak.
Tamam.
Arkadaşlar şu an Hakan yapıyor.
Başlıyorum.
Bak.
Biz yok muydu?
Vardı.
Var yani.
Hakan vurmaya bilmiyor ya. Sektirmeye bilmiyor.
Sayın ya.
Yapamaz ya. Senin kadar yapamaz.
Sayın ya, ben saymayı bilmiyorum.
Hakan nereye gidiyorsun? Eskişehir'e mi?
Aynen.
Üstüme çıkacak ya Hakan.
İki tane sağ yapalım. Mustafa kaç oldu?
otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş.
Hile yapıyor.
Ne iyisi oğlum?
iki.
<laughs>
iki yaptı.
Kaç?
iki.
Tamam. İki tane sol ayak düşecek
kırk iki mi?
kırk
İki tane sağ
galiba.
oldu. kırk.
kırk.
ayakta düş, kırk.
kırk.
Arkadaşlar şimdi herkes ters ayağıyla sektirecek.
beş, altı, yedi, sekiz, on, on bir. Kaç? dört.
Kaç oldu?
dört.
dört mü oldu?
Şu an Hakan yapıyor.
Başlıyor mu?
Hakan sektirmeyi bilmiyor ama.
Çok iyi gidiyor.
yirmi.
Harika gidiyor. Rekora doğru.
Dın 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 dın.
otuz dört falan. otuz dört falan iyi yani bence.
Aynen.
Ters ayakla.
Arkadaşlar şu an reklamlardayız. Evet, Ali'nin montunu satın almak isterseniz nerede satın alabilirler Ali?
<laughs> Elle bakıyor. Defakto defakto.
Bir, dak bir dakikalık saygı duruşu.
Defakto.
Şimdi her ikisi ayakta sektirsin arkadaşlar.
Normal sayı sayıyorum ki. Orada eğlendi üç tane görüntü. Kaç tane sektirdin?
otuz falan da. yirmi sekize.
Tamam. yirmi sekiz sayıyoruz arkadaşlar. Tamam.
Dın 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 dın.
yedi. sekiz sana.
Evet, bir
Kaç oldu?
sekiz.
şanssızlık oldu.
Evet, şanssızlıklar peşimizi bırakmıyor. Eğlenceli ama. Çok güzel gidiyor.
Tutsana oğlum sana.
O ayağım kırıldı.
Falan.
Kameraman Mustafa.
kırk falan sektiririm yani. Çok da iyi değil
Aynen.
Top çok sertmiş ya.
ama. Ne? İdare eder.
Top çok sert.
Şimdi dizim. Şimdi dizimize sektireceğiz arkadaşlar.
Sadece diz başla. dört, beş, altı. altı mı?
Tıt tıt tıt.
Mustafa ne düşünüyorsun? altı yaptın oğlum.
Çöp gibiyim ya.
dört.
Dın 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 dın.
Hadi baba. Eksi bir geliyor. Eksi bir, dört ile çarp eksi dört.
Evet Hakan Bey, sizi izliyoruz.
Şimdi arkadaşlar otuz yaparsam Ali'den bir forma kazanıyorum, tamam mı? Tamam değil mi Ali?
Tamam.
Hadi oğlum otuz yapamam ki ya. Sayılmıyor ha.
Dın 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 dın.
Kalede değil oldu. <laughs> otuz yapacağım.
Videodan önce çok iyi sektiriyordum. Videoda moralim bozuldu.
Tekrardan tekrardan bok gibi oldu ya.
Ali forma almayacağı için.
Ya Ali senin yüzünden oldu hepsi ya. Kameraman.
Bu turun birincisi Kerem kazandı.
Turun birincisi benim galiba.
Kalem kazandı bu turun birincisi.
Turun birincisini Kerem kazandı.
Aynen, küçük yıldızımız.
Şimdi ikinci tur mu?
Ne? Siktir.
İkinci tur mu?
<laughs> Dur lan.
<laughs> Hadi
Şey şimdi son tur kanki. Son tur herkes istediği gibi sektiriyor.
bu tur herkes götüyle bile sektirebilir.
Evet tamam, geçelim o zaman.
Hadi geçelim.
Şimdi herkes istediği gibi sektirecek.
Nasıl?
Yani istediğin gibi oğlum.
Bak bak sektirme bilmiyor ki. Sektirme öğrensin.
Bekle biraz daha. sekiz. Kaç?
kırk bir kere maşallah.
Dın.
Ben yirmiden sonrasını saymayı bilmiyorum da arkadaşlar.
Kaç oldu?
İki kere yirmi saysaydı.
kırk birmiş. Yani öyle diyor. Ben saymayı bilmediğim için sayamadım.
Bir sektirdik.
Buyurun.
Başla. Yapıpler. Bak hızlı durma. <laughs> Kaç oldu?
altmış sekiz falan.
Iıı, oldu mu o kadar?
Saraya.
Birden fazla. altmış sekiz falan.
Kerem'e iki, iki şampiyonluk yazıyoruz. Oğlum altmış sekiz.
İki şampiyonluk.
Hayır, ben o kadar sayamıyorum, biliyorum beni.
Ben Ronaldo musun lan?
Aynen.
Ben Ronaldo.
Sırada Hakan.
Evet vallahi iyi sektirdiler ya. Ben o kadar sektiremeyeceğim hani.
Sektiremeyen Hakan. <clears throat>
yirmi iki, yirmi
seksen yedi.
Kaç?
seksen yedi. Söylüyorum bak, seksen yedi.
seksen yedi.
Dın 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 dın. Yaz oraya.
Seventy seven.
Yoruldum ya. Ha, yetmiş sekiz.
Seventy eight seven lan ne seven?
Evet. Buyurun. Sizi dinliyoruz.
Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Ne düşünüyorsun Mustafa video hakkında?
Çok çok eğlenceli bir video oldu bence arkadaşlar. Hep hepimiz çok güzel sektirmeye çalıştık. Yani kimi güzel sektirdik, kimi zaman kötü sektirdik.
Elimizden bu geldi.
Aynen elimizden bu kadar geldi. Umarım beğenmişsinizdir videoyu.
Evet. Kerem sen ne düşünüyorsun?
Ee, bence de çok eğlenceli bir video oldu. Hepimiz çok fazla sektirmeye çalıştık. Yaptığımız kadar artık.
Aynen.
Ee, videoya like atmayı unutmayın.
Abone olsunlar Mustafa, söyledi.
Aynen, abone olmayı da unutmayın arkadaşlar. Abone olmayan yani
Bir, bin abone oluyormuşuz Mustafa diyor, yeni duyuyoruz.
Evet.
aynen bin abone yapalım artık artık.
Bu videoya bin abone.
Arkadaşlar bin abone yapalım artık.
Arkadaşlar Ali'ye falan da abone olursunuz. Böyle böyle top sektiriyor.
Ali'nin kanalı da sağ üstte.
Aynen Ali'nin kanalında.
Ali, Ali Metin, Ali Metin sekiz YouTube kanalı, kanalı ne ya kanalı. Evet arkadaşlar, görüşürüz, kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Peace.
Over.
Böyle çekiyorlar daha iyi. Başlatıyorum.
Sektir Ali, başla.
Hadi.
yedi yüz, sekiz yüz, dokuz yüz, bin, iki bin. Lan oğlum.
Lan.